Sevgili canlar, merhabalar. Değerli canlar, bugünkü bilinçli farkındalık konumuz olarak sizlerle çocuğun arkadaşlarıyla olan ilişkiler konusunu ele alacağız. Arkadaş ilişkileri. Arkadaşlık gereksinimi bebelik dönemine kadar uzanır. Ağlayan bebek yanına bir başkasının yaklaştığını görünce susar. Çocuklar arkadaşlığa sadece doyum sağlamak için değil, aynı zamanda deneyim kazanma amacıyla da gereksinim duyarlar. Çocuklar diğerleriyle birlikte ola ola grup isteklerini ve kabul edilen davranışı öğrenirler. 12 aylık bebekler yan yana getirildiklerinde bir karşılıklı ilişki kurma isteği görülür. Birbirlerine bakarlar, yaklaşırlar, keşfeder ve daha sonra oyuncaklarını birbirleriyle paylaşırlar. Ancak bu temaslar çok kısa sürelidir. Bu tür karşılıklı ilişkilerin pek azının süresi bir dakikayı bulur. Yaşamın ikinci yılında yaşıtlar arası ilişkiler daha karmaşık ve çeşitlilik gösteren bir hal alır. Ve 3 yaşına gelindiğinde çocuklar yaşıtları ile ilişki kurmada kendilerine özgü ve kalıcı yöntemler geliştirmiş olurlar. Bazılarında olumsuz sosyal tavırlar görülür. Bunların kurdukları ilişkiler tartışma, saldırı ve daha sosyaldir. Bunlarda yaşıtlarına bir şeyler verme, diğerleriyle birlikte faaliyette bulunma ve sevgi gösterileri görülür. 3 ve 4 yaşları arasındaki çocuklarda yaşıtlarla kurulan arkadaşlıkların sayısında artış olmaya başlanır. Anaokulu çocukları yaşıtlarla birlikte olma ve onlarla faaliyette bulunma konusunda geniş olanaklar sağlar. Ana, baba ve öğretmenler ise çocuğu sosyal faaliyetlere katılması için desteklemelidir. Dıştan gelen bu desteklere ek olarak çocuğun gelişen bilişsel, sosyal ve iletişimsel becerileri yaşıtlarıyla daha başarılı ilişkilere girmesine olanak ve zemin hazırlarlar. Okul öncesi kurumlardaki 2-6 yaş çocuklarının sosyal etkileşimi uzmanlarca farklı yöntemlerle ele alınmıştır. Uzmanlardan bazıları araştırmalarda gözlem yöntemlerini kullanırlarken diğerleri sosyometrik tekniklere ağırlık vermişlerdir. Çalışmalar arkadaşlığın zamanla tutarlılık kazandığı yolunda birleşmektedir.
2-3 yaş çocuğu oyun arkadaşını çabucak değiştirebilir ve sınıfta başka bir arkadaşını sevdiğini söyleyebilir. Bu konuda esnektirler. 5 yaşlarında ise çocuğun artık uzunca bir süre beraber olduğu bir ya da birkaç arkadaşı vardır ve olabilir. Okul öncesi dönemi çocuklarının kişilik özelliklerini inceleyen Harput, bu dönemdeki çocukların büyük bir bölümünün sosyalleşmesi, arkadaş canlısı ve dışa dönük olduklarını saptamıştır. Saldırganlık davranışlarını konu alarak ele alan Fishbeck, 2-5 yaş çocuklarında sosyal davranışının incelenmesi konulu 14 araştırmada özellikle erkek çocuklarda saldırgan tavır alışları saptamıştır. 4 yaşından önce çocuklar normal olarak beraber oldukları kişilerin oyun arkadaşları olmasını isterler. Onlarla oyun faaliyetlerini paylaşmak arzusunu taşırlar. Bu dönemde çocuklar kendileriyle oynayacak bir ya da birden fazla arkadaşlarını seçerler. Önceleri seçtikleri oyun arkadaşları her iki cinsten olabilir. Ancak okula gitmeye hazırlandıkları sırada çocuklar oyun arkadaşlarını kendi cinslerinden seçmeye özen gösterirler. Çünkü sosyal baskı nedeniyle kendi cinslerine uygun oyunlar oynamayı öğrenmelidirler. Çocuk ilkokula başladığında arkadaşlarının sayısı ve bunların çocuktaki etkisi anaokulundakilere göre çok daha fazladır. Çocuğun arkadaş sayısında görülen artışa rağmen bu dönemde henüz yakın arkadaşlıklara çocuğun hayatında rastlanılmaz. Oysa son çocuklukta arkadaşlıklar sayı açısından değil, yoğunluk açısından artış gösterir. Okul döneminde çocuklar arkadaşlarını çoğunlukla yakın çevrelerindeki komşularından seçerler. Ancak seçimi yaparken kendi yaşlarına, cinslerine, zihinsel ve sosyal düzeylerine uygun olmalarına özen gösterirler. Yıllar ilerledikçe arkadaş seçiminde yardımseverlik, dürüstlük, sağduyu sahibi olmak, arkadaş canlısı olmak gibi kişilik özellikleri ön plana çıkmaya başlamaktadır.
Evet sevgili canlar, çocuğun arkadaşlarıyla olan ilişkilerini ele aldığımız bu video konumuzun da böylece sonuna geldik. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir başka bilinçli farkındalık konusunda buluşana dek hoşça kalın.